Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hadi bakalım, güzel enerjiler kıpır kıpır olsun. Her şeye rağmen yaşamaya değer arkadaşlar. Sağlıklı olalım, gerisi hiç önemli değil. Hepinize iyi seyirler diliyorum şimdiden. Tabii ki abone olmayı düşünenler için de lütfen abone olduktan sonra zil bildiriminizin tüm kısmını açık işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, inanın bu çok önemli. Videolarımdan, canlı yayınlardan, çekilişlerden bu ara yine yeni yıla yakın olacak arkadaşlar. Ee, çekiliş ya da canlı yayın e, şeyler düşünüyorum. Hadi bakalım. Sürpriz olsun o da sizlere. Onun için zil bildiriminizi lütfen açık tutmayı unutmayın. E, hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Hadi bakalım. Başlayalım. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim. Çok fedakar bir yapınız var ve ailenize, sevdiğiniz kişilere, değer verdiğiniz, kısacası herkese karşı gönülden bağlı olduğunuz apaçık görünüyor arkadaşlar. Ee, şimdi bakın, özellikle bekar olan sevgili bayan arkadaşlarım, yani ilk evliliğinizi yapıp ayrılmış da olabilirsiniz. Şu anda bekar olan bütün kadınlar, beni izleyen arkadaşlarım. Şimdi çok kalabalık olmayan bir ortamda, çok kalabalık olmayacak. Ee, uzun boylu, omuzları geniş gibi görünüyor. Aslında cüsseli bir erkek e, ve gür saçlı bir erkek. Hafif de dalgalı olabilir saçları arkadaşlar. Bu kişiyle bir tanışma olacak. E, bu kişi sizden ya iki ya da üç yaş büyük olacak arkadaşlar. E, yalnız bu erkeğin kültürlü ve bilgili yapısı sizi çok etkileyecek. Yani o kadar güzel bir konuşma, o kadar güzel bir dertleşme olacak ki aranızda e, ve çok etkileneceksiniz. Girişken yapısı sayesinde ilgisini belli etmekten bu kişi çekinmeyecek. E, zaten şu ana kadarki söylediklerimde e, çekinse şaşırırdım. Çekinmemesi lazım. Şimdi tanışmanızı takip eden üç ayın sonunda birlikteliğinizin adını koyacaksınız. Hadi bakalım arkadaşlar. Buyurun buradan yakın. Şimdi tanışacaksınız. üç ay sonra da bir nişan, bir söz gibi böyle aranızda ya da aile arasında küçük bir şeyler yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ee, yani ne olursa olsun hayırlıysa gelip Fizan'dan sizi bulur arkadaşlar. Gerçekten. Hiç evlenmem, aman aman benden uzak olsun demeyin. Nasibinizde varsa ooo geçmiş olsun. Vallahi geçmiş olsun. Şimdi falınızda bir kutuplaşma e, ve birbirine tezat duygular, düşünceler görünüyor. E, sanki aklınız karmaşık olmuş, karma karışık, karmaşık ne kelime, karma karışık olmuş. E, hayata bu dönem hep karamsar açıdan bakar hale gelmişsiniz. E, ben size Hayallerinizi geciktirmemeniz gerektiğini ve hayallerinize kavuşmak için koşmanız gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. E, tam da şansınız açıkken e, bunu yerine getirmelisiniz bence sevgili arkadaşlarım. E, şimdi sizin kötülüğünüzü isteyenlere e, bozguna uğratacağınız anlamına geliyor arkadaşlar. Bir bozgunluk yaşayacaklar. Sizin kötülüğünüzü isteyenler yarı yolda kalacak mı? Kalacak. Lastikleri patlasın inşallah. Arabayla gidiyorlarsa lastikleri patlasın. Ee, inşallah yürüyerek gidiyorlarsa e, yağmur yağsın üzerine de e, size ulaşamasınlar. E, ne güzel bir e, ah değil mi arkadaşlar? Kibarından. E, yalnız şöyle bir şey var. Sizi sevmeyen insanlar kadar sizi seven insanlar da çok fazla. Ama siz bu aralar onları çok fazla kırmaya başlamışsınız. Sevdiğiniz kişileri. Onlar gerçekte sizi gerçekten çok seviyorlar. İnanın kötülüğünüzü istemiyorlar. Ee, ve buna emin olabilirsiniz ki kötülüğünüzü de istemedikleri için e, doğru söyleyen dokuz köyden kovulur ya. Aynen o şekilde sevgili arkadaşlarım. Ee, yaşanılan hayattan şu an itibariyle memnun olmadığınız gibi memnun olmayacağınız anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Yani bir ayın bir aya o kadar farkı var ki. Bu ay çok farklı şeyler yaşadık. Ocak'ta belki abav diyeceğimiz şeyler yaşayacağız. Yani inanın bir gün sonrasının garantisi yok. Ee, şimdi çok fazla yemek yiyen arkadaşlarım bundan dolayı rahatsızlık geçirebilirsiniz. Midenize dikkat. Ee, özellikle kilolu olanlar. Kilolu olmasanız bile günde üç öğün, dört öğün, beş öğün, belki altı yedi öğün durmadan yiyen takipçilerim var ise bu sizi ufak bir rahatsızlığa götürebilir. Ee, şimdiden ufak diye başlar, ileride çok büyük bir boyut olabilir. Dikkat edin. Yani dikkat edin ki sağlığınız iyice bozulmasın arkadaşlar. Ee, şimdi karma karışık, yasal olmayan e, bir işle uğraşan etrafınızda bir erkek var. Göründüğünden çok farklı bir erkek. Yani kendini size çok farklı ifade etmiş, çok farklı anlatmış, anlatmış da anlatmış. Ben onun öyle olmadığını biliyorum. En azından burada gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Ee, yasal olmayan bazı işlerde parmağı var. Ee, ve çok da video çektiğim için derine inmek istemiyorum. Ee, karma karışık bir insan. Ee, ve anlattığı, bu yaptığı işlerin yüzde doksanı olmayan şeyler. Ee, yapıyorsa bile böyle kibarcasını anlatıyor size arkadaşlar. Ee, ve bu kişinin elinde, sağ el ya da sol elinde böyle islik gibi, çıban gibi ya da e, kızarık kızarık şeyler varsa arkadaşlar, e, bu da tam da dediğim kişidir. Ya sağ ya da sol elinde islik deriz biz e, arkadaşlar. Tavuk poposu deriz mesela. E, şöyle parmaklarımızda iz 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 lekeler çıktığı zaman e, onlar gibi eğer sağ elinde ya da sol elinde varsa tam da erkek, bahsettiğim erkek o erkek arkadaşlar. E, dikkat edin. Dikkatli olun.
E, şimdi eğer e, ben bu falda e, pek iyi olmayan biraz e, üzüntülü bir haber alınacağınızı söylesem e, ya da tabii yine de e, yorum yaparken ne kadar e, ben pozitif olursam e, o yapılan yorumu terse döndüreceğimi de iyi biliyorum. E, tehlikeden birazcık şu an itibariyle uzaklaşmışsınız arkadaşlar. E, yani ters düze, düz terse dönmüş. E, ve bu sizin başarınız. Kimsenin başarısı değil. Bu başarı sizin başarınız. E, yıldızınız yüksek, dualarınız tavanda, yüksekte. Yerine gidiyor arkadaşlar. Bol bol dua edin. Hem kendiniz için hem de sevdikleriniz için. E, yalnız burada bir kadının ani rahatsızlanması var arkadaşlar. E, bir rahatsızlanma yaşayacak bir kadın, hatta bakın bu kadının adında e, ve bu kadın o hanenin içinde üç kişiyle birlikte yaşıyor. Kendiyle birlikte üç kişi, kendisi dışında iki kişi var. E, bu kadının adında ya da soyadında C harfi çıkmış arkadaşlar. Artık e, yaşı tam olarak belirgin değil ama bu kişinin ani bir rahatsızlığı e, ve bir hastane yolu var. E, tabii ki bu haber üzerine hemen gideceksiniz. E, çünkü çok acil bir durumda gitmiş oraya e, ve siz bunun haberini alacaksınız ya da belki de benim bu falımı almışken bugün e, almış olabilirsiniz bu haberi. N harfi o kadar karanlıkta çıkmış ki. N, Niğde'nin N'si, adında ya da soyadında geçen bir erkek. E, sıkıntılar, sıkıntılar, sıkıntılar. Artık sıkıntıları hiç söylemek istemiyorum. Gerçekten söylemek istemiyorum. E, çünkü bu sizin eşiniz olabilir. Yani yüzde doksan ki öyle eşiniz. Her şeyi düşünüyor ama inanın dışarıya böyle kaptırdığı bir para falan yok. Ee, yani hani haybeye böyle kendi zevki için, sefası için kullandığı bir para yok. Ee, sadece bunun iyi niyetine, saf kalbine e, ya da duygularını sömürmüşler diyelim. Birazcık karşı taraf insanlar akıllı olduğu için e, biz de hep duygusal insanlarız arkadaşlar. Merhametli insanlarız. Ne olursa olsun, ne kadar gaddar görünürsek görünelim. Ne kadar ciddi görünürsek görünelim. Şimdi birisi benim karşımda ağlamaya başlasa ben ağlarım. Birisi yardım istese ne varsa veririm. E, yani o kadar söylüyorum. O yüzden hani e, insanlar dış görünüşüyle aldanabilirler, yanıltabilirler ama duygusal insanlarız ve bu kişi de duygusallığından kaybetmiş. E, herkese inanmış, inandığı için de ne var ne yok hepsi gitmiş, bitmiş. Bir haksızlığa uğramış. Haksızlığa uğramış ama bunun parasını alamamış. E, tabii hanede de bu durumlar gündeme gelince eşiyle tutuşmuş kavgaya. Ki haklı. Biraz da şu kadınların sözünü şu erkekler dinlese ya, şu kulağınıza küpe takın küpe. Vallahi bak, yani e, bir kadın bir şey söylüyorsa e, bildiği vardır. Muhakkak bir tehlike görmüştür, bir sinyal almıştır. E, yani boşuna söylemez.
Eşisiniz yani. Niye sizin zarara uğramanızı istesin ki? O yüzden birazcık böyle e, özellikle iş ortamınızda kendi işleriniz varsa, başkasının iş yerinde çalışıyorsanız e, lütfen özellikle bu maddi konularda biraz daha uyanık olun. Gerçekten bak insanlar çalışmadan para kazanmak istiyorlar. E, ve bunları yaptığı planlarla yapıyorlar. İşgüzarlar işte. Açgözlüler. Ne diyeceksin? Durum bu kadar vahim işte. Bu kadar vahim. Ne diyeyim? Bu göz göz olmuş. Aa, burada Türk bayrağında, aa, Türk bayrağındaki ay, ay şekli. Ay ne kadar güzel çıkmış, ne kadar ilginç çıkmış. Güzel haberler, e, ben şöyle söyleyeyim. E, güzel haberler e, iş yerleriyle alakalı gelecek arkadaşlar. İş yerleriyle alakalı. E, yani iş yeri olan arkadaşlarım e, ya da bir işte çalışan arkadaşlarım iş yerlerinizle alakalı güzel haberler gelecek. E, bir gevşeme olacak. Ama kısıtlamalar hep olacak. Onu aklınızdan çıkartın. Olmayacak diye bir şey yok. Hep olacak. Ama iş yerlerinizdeki e, o sıkıntılı gevşemeler e, artık o sıkıntı birazcık gevşetilmeye başlanacak arkadaşlar. E, belki bunun e, ayı doğdu buraya arkadaşlar. E, çok güzel çıkmış ve beni çok etkiledi şu anda. Hatta biraz sonra onu böyle ekran fotoğrafı olarak alacağım. Şimdi birbirine bağlı görünen bir aile aslında hiçbir alakası yok. Hiç de bağlı görünen bir aile değil. E, yani dışarıdakilere reklam kokan ayaklar, reklam kokan hareketler. Şöyle söyleyeyim. Bu sizin etrafınızdaki bir hane. Çok yakın akrabanız. Özellikle orada bir tane kadın var ki cin göz mü cin göz. Gözü açık. Ee, onu vallahi var ya asla baş edemezsiniz o kadınla. Söyleyeyim. Ee, yalnız dışarıya karşı o kadar iyiler ki. Aa balım gülüm. Oo aşkım sevgilim canım bülbülüm. Kuşum. Ee, işte kedim, miyav, aslanım, kaplanım. Ama asıl içeride kıyamet kopuyor arkadaş. Yani dışarıya karşı asla ser verip sır vermeyen bir aile. Kimse onların o hanenin içinde ne yaşadığını bilmiyor. Yani kendisi anlattığı kadarıyla biliyorlar. Ve gerçekten bunların hepsi reklam kokan ayaklar. Reklam kokan hareketler. Ee, zaten böyle biliyorsunuz da zaten içindesiniz de siz onların e, böyle bir şey yok. yedi yirmi dört kavga ediyorlar. E, hatta bu kadınla artık kimse baş etmemeye çalışmış. Hatta bu haneden bir kız, bir genç kız o haneden kaçmış, gitmiş, e, evlenmiş ya da şu anda ne olduğu belli değil. Nerede olduğu belli değil. O da olabilir. E, yani bu kadından bir kaçış var o evden.
Allah kolaylık versin. Allah sabrını da verir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi düşün, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.